Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu sefer de şey oynuyoruz. Kaan, biraz sesini kısar mısın? Arkadaşlar bugün araba oyunu oynuyoruz. Ne serbest oynayalım arkadaşlar. Arabam nasıl arkadaşlar bu arada? Kaan, azıcık daha kıssana. Çok ses geliyor ya.
Ya sana o kadar ses gelmiyor da ne oluyor?
Şey neydi onun ismi? Çok şey oluyor da. Arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bu oyunu var da indirebilirsiniz. Bayağı iyi. Aa, kırmızı ışık, kırmızı ışık. Pardon, adama çarptık. <laughs> Adama çarptık, iyi kaza olmadı. Çünkü arkadaşlar oyundan sonra atıyor. Çünkü kaza diyor, kaza diyor. Polis bey, polis bey, merhaba polis bey. Polis bey, arkadaşlar oyunu oynamak çok zor. Zor oynuyor. Şöyle sinyalimizi verelim. Gerçek hayatta da şeyi bilmiyor. Yani daha araba kullanmayı bilmiyor. Yani ama azıcık biliyorum ya, azıcık. <laughs> Şaka yaptım ben de. Çocuğum. Ben aşağı okulda nasıl gidiyor arkadaşlar? Okul yorumlara yazmayı unutmayın. Mesela arkadaşlar nasıl oluyor? Arkadaşlarınız var mı? Bunları bakın arkadaşlar. Bunları yorumlara kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Abi. Arkadaşlar geri geldim. Otobüs çarpacağım. Otobüs, otobüs, okul otobüsüymüş bir de. Aa, polis bey, polis bey. Arkadaşlar polis bey çatalım mı? Çekil ambulans. Ambulans çekil, çok hızlıyım. Aa, karavan. Karavan arkadaşlar, adam tatile gidiyor. Neyse yukarıda otobüsü çarpalım otobüsü. Bam. Bir şey olmuyor galiba ya. Hadi oyunda hata var. Oyunda hiçbir şey olmuyor. Çok konuşuyor. Ah. Of. Çarptık. Bir de arkadaşlar bu arada yeni bakın arkadaşlar yeni rejim. Neyse arkadaşlar ben bunu da videomun sonuna geliyorum. Daha fazla böyle Red Ball gelmesini istiyorsanız bu videoya 3 like atın. Bu gelmesini, bu araba oyunu pek gelmez. Çünkü Red Ball full atacağım. Brawl Stars da atmayı unutmayacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.